Psikoloğa değil Balığa kanalından hepinize saygılar ve selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Son atmış olduğum videolarda birkaç hobidaşımız gerek soru sormuş, gerek video istemiş. Lider düğümü ve rapalaların düğümleri hakkında. Onlar için video uzamasın diye ben bir buraya şekil çizdim. Kısaca onu anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar lider boyu şöyle anlatayım ben size kısaca. Kamışımızın en son halkası şu. Kamışımızın en son halkasından dışarıya doğru ilk halkaya mesafe. Bu 20 santim, 15 santim, 25 santim, yani 15 ile 25. İlk halkaya 15 ile 25 santim arasında bir mesafede olsun arkadaşlar. Lider düğümümüz bu. Lider düğümümüz bu. Bu lider düğümü arkadaşlar kamışın şu ilk halkasından içeriye, yani şuraya doğru, şu tarafa doğru girmesin arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çünkü niye? Atış esnasında bu düğüm giderken şu halkalara, şunlara çarpıyor ve bu çarpma sonucunda mesafeyi etkiliyor arkadaşlar. Örnek atıyorum 50 metreye atacaksınız. Lider düğümü halkaların içinde olursa attığınız zaman örnek atıyorum 40 metre atarsınız, 45 metre atarsınız, 47 metre atarsınız. Ya mutlaka ve mutlaka mesafe düşüyor arkadaşlar. Yani biz ona ne diyoruz? Erim. Atış mesafesi, erim düşüyor arkadaşlar. Onun için dışarıda olsun. 15-25 santim dışarıda olsun.
Bu lider düğümümüz buraya yapıyoruz. Kanalda bununla ilgili video var. İki tane lider düğüm var. Oradan seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bu lider düğümümüz. Lider düğümün bu da liderimiz. Lider boyu. Şu mesafe. İşte burası önemli arkadaşlar. Lider boyu. Lider boyu arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Kıyı ve tekne lider boyu. Kıyıda 25-30 santim yeterlidir arkadaşlar. Fazlası sizi sıkar ve şöyle söyleyeyim yani atışınızı engelleyebilir. Kıyıda lider boyu yani birazcık ya 25-30 santim şu uzunlukta olursa eğer rahatsız olursanız bunu kesme imkanınız da olur. Yani kısaltma imkanınız da olur. Ama 15 santim atıyorum 10 santim bir lider yaparsanız bunu uzatma şansınız olmaz. Kısaltma şansınız olur ama uzatma şansınız olmaz. Onun için kıyıda lider boyumuz 30 santim normaldir. Tabi bu bir yerde yazmıyor. Bir kural değil. Benim görüşüm. 25 yani ben öyle kullanıyorum. 25-30 santim normaldir. Eğer rahatsız ederse kısaltabilirsiniz. Ama bir rahatsızlık duyarsanız ya ben bunu biraz daha uzatayım derseniz bu imkansız. Onun için 25-30 santim yapıyoruz. Teknede arkadaşlar lider boyunun uzun olması iyidir. Çünkü atış olayı olmadığı için teknede lider boyu 40 santim, 50 santim olması iyidir. Kıyıda özetleyecek olursak kıyıda lider boyumuz kısa 25-30 santim civarlarında. Teknede 40 santim ve üzeri iyidir. Daha sonra şurası lider boyu dedik. Ondan sonra bir klisli fırdöndümüz var burada. Ondan sonra burada bir fırdöndümüz var. Bu da bedenimiz. Artık bu bedeniniz yani nasılsa kurşunlu veya kurşunsuz veya sahteli, sahte balık takabilirsiniz. Artık levreye mi atıyorsunuz veya akyaya mı atıyorsunuz? Yani şu mesafe arkadaşlar beden sizin takımınız. Şu mesafe takımınız artık hangi balığa atıyorsanız, hedef balığınız hangisi ise akya olur, kefal olur. Yani balık hangi balık olursa olsun. Burası ona göre yaptığınız takımı buraya takıyorsunuz. Başka söylemek istediğim şu var arkadaşlar. Atıyorum kamışımız. Ben bunu örnek olarak veriyorum arkadaşlar. Kamışımız 2.60 diyelim. Bu kamış 4 metrede olabilir, 5 metrede olabilir. Atıyorum örnek olsun diye söylüyorum. 1.50 de olabilir. Biz burada örnek olarak aldığımız için 2.60 diyelim. Şimdi kıyıda bizim mesafemiz neydi? 25-30 santim. 25-30 santim. Kamışımız 2.60'lık bir kamış. O zaman arkadaşlar 30 kıyıda lider payımızı 30 santim kabul ediyoruz. 2.60'dan 30 santimi düşüyoruz. 2.30 çıkıyor. 2.30 çıkıyor. Bu da bizim bedenimizin, takımımızın azami uzunluğudur. Bedenimiz en fazla 2.30, 30 santimde liderimiz 2.60, kamışımız 2.60. Böyle bir takımı, liderli bir takımı rahatlıkla atabiliriz. Bu uzunluk, lider boyu ve takımın uzunluğu şuradaki 2.60'ı geçerse atmakta zorlanırız arkadaşlar. Atmakta zorlanırız. Hatta atamayız. Çok zor atarız. Ama kıyı. Bu kıyı için geçerli. Teknede biliyorsunuz atım olayı olmadığı için teknede böyle bir sorunumuz yok. <coughs> Özür dilerim. Fazla uzatmamak için bu şemayı önceden çizdim. Başka ve aklınıza takılan soru, öneri, hatta tavsiyelere bile açığım arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Umarım özellikle bana yazan kardeşlerime, hobidaşlarıma faydalı olmuştur. Hepinize bol şanslar, rastgele, iğneniz keskin, tuttuğunuz büyük olsun.